Esenlikler, ben Işık. Burası Işığın Yolu ve ben Işığın Yolcusu. Kendi etkenliğin sonucunda edilgenliğini de doğurur. Kısır döngü gibi düşünme bunu. Çünkü bu olması gerekendir zaman zaman. Bu podcast'te bir serüven, macera, karşılıklı paylaşım yapalım istiyorum. Bana katılmanı istiyorum. Fikirsel olarak demiyorum ama olursa sevinirim tabii ki. Görüşlerini, önerilerini, serzenişlerini, sövgülerini, övgülerini, döngülerini, döngüsüzlüklerini ve hatta dengesizliklerini benimle paylaşabilirsin. Benim sezgisizliğim ve sevgisizliğimle paylaşabilirsin. Tabii bu hani son söylediğim iki kelime abartılı bir çıkıştı. Burasının odak noktası sensin, bunu unutma. Ben sana eşlik ediyorum ve istediğin durakta beni şutlayabilirsin. Özgürsün, hürsün. Beni istediğinde ise nerede bulman gerektiğini biliyorsun. Bu podcast'in sonuna gelirken ışığı bir sahne adı olarak düşünebiliriz. Bir mahlas olarak düşünebiliriz. Bir yandan yakın, bir yandan uzak olarak düşünebiliriz. O aranan şey. Arayan da onun adıyla arıyor. Böyle düşünebiliriz. Aynı, aynı isimli kitap gibi. Herkes yazdı ama kimse yazmadı bir yandan.